Toprağımızın öpeyim, Seyemin zalının kurban olan Şeyh Ali'ye, sürgün giden beyim diye.
Oy.
Hayran olan Şeyh Ali'ye, sürgün giden beyim diye.
Kurban.
Uçun kere yüceden uçun, Yozgat yaylasına konumda geçin.
Oy.
Birer ruhal yazayım vereyim deyim. Bahçesinin gelmiş gezme zamanı. Beyim gelsin ben çürüyen yerine. Vaad eyleyen ihvanıma dostuma, ben ölürsem toplansınlar üstüme. Haberimi derin derin kalsınlar. Başucuma gün görmez ıslasınlar. Kefenimi siyah bezler sarsınlar. Siyah kefenimi mahşere var. Mahşer aleminde beyimi göre. Gezdiği yerlere izlerim süre. Kabre girsem matemini tutarım. Kabul olsam ben yerine yatarım. Fiskanımı topraklara katarım. Değer yeri de sürgünüm yeri. Beyim sen gideli boynumuz eğri. Haram olsun sende sonra ben tatlı yemem, pirimin sirlerini kimseye demem. Şeyh Ceylani gelse boynumu eğmem. Değeri, değeri yeri, sürgünüm yeri. Sana kurban olan yerlerden ayrı, değeri yeri, sürgünüm yeri, değeri yeri.
Oo.
Yozgat'ın şehri beyli paşalı, kabirinin etrafı çamlı meşeli. Haram olsun ki bayram etmedim. Çok astırım kara torpağa düşeli, değer yeri, sürgünüm yeri. Deyim sen cedeli boynumuz eğri. Sağ kurban olan yerlerden ayrı. Yozgat'ın karları yeridim ola, suları çölünü bürüdüm olay. Kör oldu gözlerim pire bakmadım, şomar saçları çürüdüm olam oy. De yeri, de yeri yeri, sürgünüm yeri. Sen olmazsan yaylaları yaylamam. Kadir Mevlam da sende dilek dilemem. Şeyh Ceylan'ı gelse nesin eylemem de yeri yeri. Sağ kurban olan yerlerden ayrı, de yeri yeri, sürgünüm yeri, hayranım yeri, de yeri yeri.
Öyle.
Aman ben öleydim, pirim kalaydı, zavala da silahına geleydi. Çoluk çocuklarımız kurban olaydı, değeri yeri, kurbanım yeri, kölenim yeri. Sağ kurban olan yerlerden ayrı, ey sürgünüm yeri. Yozgat'ın çarşısı bir uzun çarşı, dükkanlar yapılmış karşı be karşı. Dillerinde destan olmuş söylenir. Dünyasın değişmiş sürgün gelen binbaşı, değeri yeri. Serin yaylalım oy oy, harap dünyalım oy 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 oy.
Daha yetmem berenlere düğüne. Boyun eğmezdim bu dünyanın ağzına beyine, aman beyine. Feleğin çarkını böyle bilmedim. Doyunca bakmadım suna boyuna, oy oy oy. Sürgünüm oy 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 oy. Derin yaylalım oy, harap dünyalım oy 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 oy.